Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dikip Basmıyorum. Bugün sizlerle beraber Fortnite Battle Royale'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım ve gençler, bugün yanımda Salih var ve Cafer'in oğlu babam var, hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Hoş bulduk.
Bu arada gençler, önceki videomda Yunus Cafer'in oğlu hesabından oynamıştı, yani kardeşim. Şu anda babam Yunus'un hesabından oynuyor. Hatta aynen onun hesabı da diyebiliriz. Şimdi nereye gidiyoruz? Oraya mı? Tamam.
Evet, benim yerim.
Şöyle bir bakayım. Bu arada gençler beşimiz ya, ay beşimiz demişim, dördümüz yani Talha, ben, Salih ve babam ya da Yunus'la videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben buraya atlıyorum, siz oraya gidin.
Bu Yunus bir yeri işaretliyordu oraya gideceğim diye. Nasıl yapıyordu onu?
M'ye basıyorsun, map'i açıyorsun. Sen niye havada öyle bekliyorsun baba? İnsen aşağı.
Tam nereye ineceğimi bilmiyorum.
<laughs>
Siz şurada mısınız? Tamam.
Aynen oraya ineceksin.
Bak
Oraya ineceksin.
Tamam. Şimdi eske basıyorum. Heh.
Kamil de
Sen bir kere benim PlayStation'dan oynamıştın galiba. Ama ben şu an PlayStation'dan oynamıyorum. Şimdi buradan bunları alalım. Baba sana benim ayarlarımı da yaparız. Sen de böyle hani inşa etme falan da yaparsın.
Tamam. Hani nerede inemedim bir türlü ya.
Onu da öğretirim. Sen boşluğa bas, daha hızlı inersin. Boşluk. Öyle daha hızlı iniyorsun.
Tamam.
Sen niye planör açıp iniyorsun Yunus gibi? Şunları kıralım. Bu arada gençler babamla turnuvalara da katılabiliriz. Hatta katılırız. Salih sen dörtlü turnuva olunca katılamıyoruz ya biz.
Evet. Evet, çok iyi katıldım.
Babam, sen, ben, Talha.
Evet. Ne oldu lan?
Ha. Şunu da kıralım.
Kanka ben geliyorum oraya.
Tamam, ha, babam benim yanıma inmiş. Baba ona sakın vurma, ona sakın vurma.
Bu kim?
Dur.
Kim bu?
<laughs> Dur dur. Ondan şimdi dur şimdi.
<laughs>
Bu ne yaptın baba? Öleceğiz şimdi. Niye vurdun buna?
Evet.
<laughs> Gitti gariban diye.
Hey.
<laughs>
Baba şunları bas, şunları. Bak bunları al bas, şuradalar.
Tamam. Nerede?
Bunları alıyorsun, ateş etme tuşuna basıyorsun. Şu oltayı da bırakayım, babamın oltasını çaldım. Bana sıkmayacaksın, onları alıp basacaksın.
Kamil de geliyor.
Sadece sen.
Hani burada düşman kim Salih?
Şu an daha düşman yok.
Yok.
Daha göremedik. Bulacağız birazdan. Ha, babamın araba sürmesini merak ettim.
Sıkıntı.
Salih babama versene bir arabayı.
Evet. Kamil de gel sen sür.
Bak bin arabayı.
Kamil de.
Sür. Şuna doğru sür.
E'ye bas.
Ama benim o.
Ha, bakayım nasıl süreceksin.
Geldim ben.
Baba düzgün. Bak baba bizi şuraya götür. Buraya, şu kırmızı yere. Kırmızı.
Evet, kırmızı bak kırmızı. Kamil de arkada kırmızı.
Baba kırmızı. He. Buraya.
Başka adam yok galiba. Ben arkada dans edebiliyor muyum? O çok
Ben de
Çok
güzel dans ediyorum.
bilmiyorum.
ses çıkıyor bundan ya.
<laughs> Sen oyunun sesini çok açtın herhalde, o yüzden.
Evet. Ben tamamen sesleri kapatıyorum.
%100 müydü senin sesin? Aynen.
Ben sizi duyamıyorum ki, çok müzik çalıyor bunda. Bunu nasıl kapatıyoruz ya?
Baba R ile R R R tuşu.
Ayarlarım ben.
Eşşoğlu eşeği ya.
<laughs>
<laughs> Ay.
Şu an açtın ama R'ye bas sen kapansın. Baba sen şu an baba sen arabadan in. Ha tamam geldik zaten, in arabadan.
İnin inin Kamil inin.
Yo, ben arabayla geleceğim. Siz devam edin.
<laughs> Babam arabada win alma challenge yapıyor.
<laughs>
Video konsepti değişti. Şuradan içeri girelim. Aa adam mı var baba, sen mi sıktın?
Ben şu sandığı açmaya çalışıyorum ama.
E'ye basılı tutacaksın.
Eğlen.
Kanka bu arada Salih burada adam var ha. Birisi sıktı.
Hani bende taramalı tüfek yok ya.
Evet. Aa adam mı var? Yok sen misin?
Adam mı? Oğlum ben de onu diyorum.
Sen
Birisi sıkıyor. Aa bak orada. Baba sen mi sıktın?
Ben sıkıyorum ben.
Al al taramalı vereyim sana gel. Al bu taramalı.
Versene bir taramalı.
Al.
Hani kimsin sen?
Dur, mermisini de vereyim. Al bak burada burada. Arkanda. Nereye gidiyorsun? Hey, hey.
Eyvah. Bu denizde boğuldum ben.
Ben seni kafama çekeyim.
Nasıl çıkıyorum bu?
Kamil de
<laughs> Gel bana doğru gel bana doğru.
Oğlum, sen hangisisin?
Ya arkandayım ben, arkanda. Ya bak seni çekiyorum.
ben satayım sata.
Al bu taramalıyı
Bak
Tamam bu sen misin?
şurada.
Ha, nerede?
Bak şurada ha, al onu.
Kamil de ben satayım.
Bu sata olan Salih, bu şey de benim.
Ha tamam. Ben de böyle robot kafası istiyorum. Salih bana nasıl vereceksin bu sata gibi?
<laughs> Onlar Battle Pass baba hani
Battle Pass'ı açıyorsun. Sonra
Battle Pass'i al yaparız sana da görev.
evet. Ama şeyden çıkıyor.
Bu arada biz çektik onun videosunu gençler, izlemediyseniz şu koymayı unutmazsak kartlardan izleyebilirsiniz.
Böyle. Evet.
Predator videosunu. Gel şu arabayla babamı alalım. Bunun benzini var mı? Var. Bin. Bu araba çıkmıyor, çıktı. Şimdi araba niye gitmiyor? Ha gitti. Benim pingimde bir sorun var herhalde. Sesim geliyor mu size?
Gidiyor.
Ha tamam.
Evet evet. Biraz pingim var ama geç.
Benim bir lagım var sanki. Baba ona niye sıkma, sakın sıkma bari baba. Yakarsın bizi gene.
Sıkma. Kamil de batarız.
Babam önüme, gençler babam önüme gelen bütün botlara sıkıyor.
Ay.
Şunu alayım. Bak bundan ne alabilirim?
Oo, bak ben bu sandalı.
Şuradan bundan silahımı yükselteyim.
Oğlum botlardan niye korkuyorsunuz lan o kadar? Nerede o bot?
Eyvah ya, yanlışlıkla sıktım. Ya bunlardan baba şey alınıyor. Ne denir ona? Böyle malzeme falan alabiliyorsun.
Tamam çarpalım onu.
O yüzden sıkmasın.
Nerede o şimdi? Onu bana gösterin.
<laughs> Çarpamayan işte senin. Bak şu build var ya baba, şu ahşap mahşap var. Onun yanında altın var. Senin orada kaç altının yazıyor?
Benim altınım
Kamil dayı nereye gidiyor? Kamil dayı.
53.
53. Yani Yunus kasmış demek.
<laughs> Yunus kasmış demek.
<laughs> Yunus kasmış.
130.
İstese Kamil dayı kasamaz mı diyorsun?
Şeyi nasıl yapıyoruz Salih? Bir tane böyle havaya doğru çıkıyorsun ya, merdiven yapıyorsun. Onu nasıl yapıyorsunuz?
Bak senin merdivenin kaçta? F3 mü ne? Kaç?
F3. Hayır, F3 değil.
Hangi tuş?
Değil. Hani siz bir şey böyle ölüyorsunuz ya duvar.
C ile merdiven C ile. C'ye basıyorsun.
Bak şu mu şu mu? Hayır hayır.
Heh, tamam.
Onda ayar.
Tamam C tamam.
Ha tamam bak yap.
C.
Evet, C ile merdiven.
Ama göğe doğru çıkacağım ben şimdi. Nasıl çıkıyorum?
Sakın ölürsün. Ya da dur. Çık çık tamam öyle bak basacaksın öyle gideceksin.
Evet. Evet.
Dur babamı kaldırak düşerse gel bir. Bu arada
Ama C'ye bastım. Sade öne gidiyor bu C'ye basınca.
Hayır, hayır.
dur <laughs> hayır.
Sadece C'ye basmıyorsun bir de.
Baba senin merdiven işareti var ya bu build'in orada. O hangi harf? Hangi tuş?
Heh, bak öyle. C C.
Aa bak yaptın.
Kendi.
Öyle basılı tutarak o elinde şu an. Sen öyle git. Hayır kırmayak altını. Dur dur. Ya babam ne yapıyor? Biz alttan gezelim. Babam aşağı çekeyim mi kanka?
<laughs>
<laughs> Babamı aşağı çekeceğim. <laughs>
Bir dakika, bir saniye dur şimdi bakın.
Dur aşağı aşağı iniyoruz.
<laughs>
<laughs> Sizi çekeceğim sizi.
Bu böyle dur, düzenle inşa et, döndür diyor.
Hayır, hayır.
R.
Öldü sen. Sen önce. <laughs> Ben
R.
Olamaz.
ne oluyor?
Hasan gördün mü balığı?
Oyun bug'a girecek ha. Bir şey oluyor şu an.
Evet. Bir şey oldu.
Babam şu an gençler mongrellik yap baba. Sen baba sen ne yapacaksın? <laughs> Babamı iyice uçuruyoruz aşağıya.
<laughs>
Ha, yukarı çıkmak için sürekli buna basıyorsun öyle mi?
Evet.
He ama senin şu an build'in bitti değil mi? Al şunları.
Eyvah.
Al onu öyle daha güzel çıkalım. Bu arada babam mimar da şu an oyunda hiç mimarlığını göster.
Tamam peki bir dakika. Şu arabanın sesi çok çıkıyor. Bunu nasıl kısıyoruz ya?
Gene ESC ayarlar.
Ben ineyim. <laughs>
ESC ayarlar.
Dur ben o sesi kısayım ya.
Onun ses efektlerini, diyaloğu, sinematikleri, resim içinde resmi hepsini sıfır yapacağım.
Evet.
Bir tek sesli sohbet %100 kalacak.
Sessiz sohbet kalsın tamam.
Hepsini kıs. Böyle daha rahat oynarsın.
Evet ya. Heh, süper ya. Dünya varmış. Eyvah, yerin altına girdik Hasan.
Heh, şimdi zıplayarak çıkıyorsun. Kumun altındasın şu an sen.
Of. Tamam.
Selam.
Şimdi benim ağaç mı kırmam lazım o ağacı almak için?
Şimdi ben... Aynen, materyal için bir şeyler kır. Mesela demirden bir şey kırarsan demir verir. Taş kırarsan tuğla verir.
Anladım.
Ağaç kırarsan şey verir.
Bu yaptığım şeyi kırarsam ne olur?
Ne yaptın? Onu kırarsan hiçbir şey vermez.
Evet.
Eyvah. Bir şey Ben o zaman
Ama mesela gel bu arabayı kır.
Kamil de.
Gel bu arabayı kır mesela.
Kamil.
Heh, neredesiniz?
Bak bu arabayı kır.
Gel.
Bak bu taşları kır.
Gel gel Kamil.
Hızlı gitmek için neye basıyorsun Hasan?
He?
Hızlı gitmek için neye basıyorsun?
Şu an sen zaten hızlı gidiyorsun. Bu Salih'in gibi
Kamil'de
Daha hızlı.
gitmesi için onun bir şeyi var.
ışınlanıyor.
Gel bak bunları kır baba.
Heh, bak o bak Salih güzel gidiyor. Öyle nasıl gidiyorum?
Bak gel bunu ye, gel benim yanıma gel bak şuyum ben zıplayan.
Bu ne bu ne?
Bak şunu kıracağım. Şimdi şunu ye bak şuna bas.
Hı.
Onu E kullan.
E, E,
E'ye bas.
Basılı tutacaksın. Basılı tutacaksın. Ha şimdi iki kere zıplama tuşuna bas.
Tuttum.
İki kere zıplama tuşuna bas. Çık oradan. İki kere zıplama tuşuna bas. Öyle gidiyor.
Heh, tamam bana bu lazım.
Ama o sınırsız değil.
Bundan her zaman
Onun 15 saniyesi mi vardı Salih? Kaçtı o?
10 saniye.
Oo. Ben bu evi kıracağım. Siz bakın keyfinize. Ben şimdi bu
Tamam biz takılalım. Bu arada hiç adam göremedik. 23 kişi kaldı, hiç adam yok.
adam
Evet ya biz
Baba sana bu build atayım mı?
düşmanı nerede görüyoruz? Düşman nerede şu anda?
Şu an karşımıza hiç düşman çıkmadı. Biz şu an pusarak oynadığımız için.
Evet.
Haritada bir tane çizgi var. O ne çizgisi? Bak şu an çizgi var.
O alana gitme çizgisi. Şu an alanın içine girince o yok olacak.
Kanka alana gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Gençler babam yavaş yavaş öğreniyor şu anda.
Evet iyi öğrensin ya.
Oğlum ben bunu öğrenirsem var ya bu oyunda bir numara olurum yalnız.
Şunu kıralım.
Ben de babamı öğretmek istiyorum da babam öğrenir mi bilmiyorum.
<laughs> Aa şey de yapabiliriz kanka bak. Ben babamla olurum. Sen de babanla olursun. Senin baban Talha'nın bilgisayarından, sen kendi bilgisayarından oynarsın.
Hı.
Benim babam da kendi bilgisayarından, ben de kendi bilgisayarımdan oynarım.
Olabilir.
Böyle vs atarız.
Ama bilmiyorum ya. Babam oynamak istemez belki. Babam çok oyun sevmiyor ya.
Aha baba gel bak, baba gel bak, şurada adamlar var. Kanka gel gel gel, babamı adamlara götürek.
Neredesiniz? Heh, dur.
Gel baba Cafeno şu.
İki kere
Kanka burada ne buldum biliyor musun?
Oraya bomba atıyorum. Efendim.
Ne buldum ama?
Ne buldun? Oo.
Şey buldum.
Helal. Baba sık şu adamları. Sık sık şuradalar.
yer nerede eğiliyorum?
Bak burada burada burada. Bak şurada.
Nerede?
Aa öldürdüm lan yanlışlıkla. Baba şurada şurada gel. Sık hepsini sık sık, tara onları. Tara bak şurada da var. Tara bak şu an karşımıza düşman çıkmış. Bak bak buradalar buradalar. Bak sana bırakıyorum, sen öldür. Canın azalırsa söyle.
Öldü müler? Ben öldürdüm mü bana söyle ben anlamadım.
Öldürdün öldürdün. Altta çıktı ya kırmızı şey. Baba alana koş.
Öldürdüm
Gel gel takip et beni baba. Hemen dön hemen dön hemen dön.
O Lamborghini buldum.
Geri gel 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 gel. Şu an sal onları baba.
Neredesin?
Bak
Kanka
Eyvah.
arkada da biri var.
Lamborghini.
Gel.
Kanka
Koş koş koş. Alanın içinde kaldık. Ey. Neyse ölürsen biz seni kaldıracağız.
Eğilemiyorum ki. Yürümüyor bu burada ya.
Elinde öyle şey, böyle gitme böyle gitme. Normal.
Ha nasıl? Ha pardon tamam.
He. Baba şu balığı bas. Şu balığı al bas. Şu balığı ye.
Nerede? Nerede balık?
Al ye onu. Ye onu, can veriyor. Hemen ye hemen ye.
Hasan Hasan gelin Hasan. Hasan gelin.
Ye hemen. Çık oradan ye. Çık oradan çık. Çık ye.
Hasan gelin gelin.
Ye hemen ye ye ye. Lan niye işemişsin?
Nerede oğlum balık?
Elinde elinde. Salih dur dur kaldırayım.
E'ye mi basacağım?
Hayır. Balığı aldın şimdi ateş etme tuşuna basıp yiyeceksin. Kullan tuşu her zaman.
Kanka kaldır bin binin.
Eyvah.
Oğlum dur dur kaldıramıyorum. Öldü öldü. Dur kaldırayım.
Tamam kaldırdın mı bindir. Kaldırdın mı binsin binsin çabuk.
Aynen. Baba kalkınca hemen bin git şu arabaya.
Oğlum 4 dedi, 3 dedi, 2 dedi. Bittim ben ya.
Bin şu arabaya.
<laughs> Bin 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 bin.
Hemen bin git. Hemen bin. Hemen bin o arabaya.
Binin binin.
Oğlum arabayı oynatma. Dur da lan. Arabayı dur dur.
<laughs> Salih bana vur
Tamam.
Hasan.
arkadan, bana vur arkadan, bana vur. La dümbelek bana vur.
Hasan'ı alamadık.
Ben dur geliyorum, geldim, kaldır beni.
O, bırak onu oraya.
Dur ya da ben öleyim, benim kardımı alırsınız.
Kamil de. Kamil de sen dur.
Baba sen kal orada, baba sen kal.
Dur Kamil de. Bekle şunu şey yapayım direkt kaldıracağım.
Aynen sen benim kardımı al olmadı. Salih sen, ay baba sen bekle arabada.
Bu arabayı ben süreyim. Neredeyim ben?
Şu an CTRL'ye basarsan sürme yerine gidersin. Ama şu an alana gelme.
Tamam.
Aa çıkamam.
Bastım.
Kanka dur, benim kardımı al, benim kardımı al. Al kart.
Ben gidiyorum. Siz burada kalın.
Kanka.
Ya Kamil de beni bırakma ya.
Kanka ne yapıyorsun baba?
<laughs>
Baba alamaz ki babam da. Sen al hemen de. Niye bırak basmadım ben?
Alacağım alacağım can basıyorum kanka.
Baba öldün, baba öldün, geri gel baba.
<laughs>
<laughs> Kanka al hemen kaldır, alan geliyor.
Kamil de ya.
Al hemen kaldır. Baba sen alana git. Çizgiyi takip et.
Kamil de beni. La beni alın. Kamil de beni al.
Kanka dur sen beni kaldır ya da alanda kaldıracak.
Atla gel atla.
Aa sinsi santral var.
Atla atla.
Ben sinsi santralde kaldım. Baba kırmızı yere git. Kırmızı.
Şuraya git.
Kırmızı yere gidiyorum tamam.
Aynen. Orada beni kaldırırsınız.
Çabuk çabuk çabuk.
Ben şuradan babama bakayım.
Kamil de kalmamız lazım.
Eyvah adam sıkıyor, babamın canı 4 kanka he. Babama medkit.
Kanka ben Kamil de
Baba bak şu balık var ya sende, o balığı işte balığa geleceksin, ateş etme tuşuna basacaksın, basacak. Her zaman kullan sol.
Balığa nasıl geliyorum? Kaça basmam lazım balık için?
Şu an arabada olduğun için olmaz.
Kamil dur dur.
Şu an git bir oraya. Şu 300 metre kaldı. Canlandırma minibüsü yazıyor ya, oraya gitmen lazım.
Can kiti vereceğim ben sana.
Aynen orada can basarsın.
Ha, şuraya mı gideyim?
Kanka ben can kiti vereceğim Kamil dayı'ya.
Baba dikkat et. Aman aman sakın kaza yapma. Ha, tamam. Baba in arabadan şimdi. Salih sen de git kaldır beni, ben şu babama in. İn baba arabadan.
Ben indim.
İn. İnmedin. Heh.
Ha, E'ye basılı tuttum.
Şimdi ateş etme tuşuna bas. Ha bak bastın.
Ha, balığım.
Şimdi şu sende sargı bezi var, bir de şu mavi iksirler var ya.
Ha, tamam. Evet, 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 evet.
Mavi iksire gel. Mavi iksir kaçtaysa. Sonra gene ateş etme tuşuna bas.
Mavi iksire bas.
Sonra o mavi iksiri kullan.
Aa,
Oyunun mantığı bu. Kanka sende iki tane şey var. Ya Scar ya da şu mor AK'yi atsana bana. Ya da neyse ben bulurum bir şeyler.
Kanka gel gel. M16 A4'ü atayım mı? Gel gel buraya şey düşecek kanka.
Aa, tam önümüzde baba, bala bak kanka. Ne ballı güzel.
Bendeki bal oğlum işte. İşte balon.
Hop AK. Şu drop'a bir sıkayım da insin aşağıya.
Kanka bunu kırayım mı? Kamil dayı gel gel.
daha yiyemiyorum. Dur şimdi 9'a basayım. Yok 2'ye mi basıyorum?
Baba sen hangi ayar, nasıl bir ayardasın?
Neye bas?
Silah tutmayı.
Tamam ben şu an şeyimi artı.
Kamil dayı gel gel. Oh Kamil dayı ile bize sıkıyorlar Hasan.
Bana da sıktılar.
Kim? Ne
Hasan
Ben şu drop'u
taraftan?
gelin alana götüreceğim.
hele bir alayım da. Şu drop'u alayım.
Hasan alana gel.
Bu itiş sugar dediği kim? Bu mu sıkıyor bana?
O benim işte.
Hasan. Kamil dayı bin bin. Kamil dayı bin bin. Kamil dayı bin.
Adam mı geldi, ne oluyor?
Hayır Kamil dayı bin götüreceğim.
Eyvah.
Baba alandan niye çıkıyorsun?
Kamil dayı bin.
Bin arabaya baba, bin. Bin sen o arabaya gidin.
Alanda mıyım? Bindim tamam.
Tamam gidin siz. Ben şimdi geliyorum sizden. Geleceğim ben yürüyerek.
Hadi bay.
Oğlum bir kamyonet alsaydık da üçümüz gitseydik ya.
Adam var, dikkat et. O araba aynen bir şundan geçilmiyor.
Şu tırı al tırı. Dur.
Dur dur, o tıra binilmiyor. Tekeri var onun.
Eyvah.
Oy ben nasıl hareketler yaptım?
Tamam ben öldürdüm baba, ben ölmem, ben ölmem. Siz gidin alana. Ben şu an birilerini öldürüyorum, önümde çok kişi var.
Son iki kişi Hasan. Son iki kişi alır.
Hop bunu da öldürdüm. Çok efsane.
Bir kişi, bir kişi.
Kanka son bir kişi öldürüyorum. Baba hazır mısın? Sen de Azmi Zafer'i alıyoruz.
Dur bir dakika ben alayım onu. Nerede o adam?
Gel gel.
Kanka önümde baba gel şurada.
Sen neredesin oğlum?
Aa, al.
Canını azaltıyorum kanka. Baba ölürüm ama öldüreyim mi?
Tamam öldür öldür hadi sen öldür hadi bu sefer.
Ben 23 vurdum son anda.
Hop. Aynen canı çok azdı. Geldi mi sen Azmi Zafer şeyi baba?
Evet.
Geldi birinci olmuşuz.
Yeah.
Neyse gençler biz burada bu videomuzu bitirelim. Babamla videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.